G C M Forex'ten herkese merhabalar. Haftanın son işlem gününde makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde özellikle Çin tarafındaki etkilerin piyasalara yön vermeye devam ettiğini söyleyebiliriz. Tabii ki bunun yanında Fed'e yönelik beklentiler ve Çin ekonomisinin ve aynı zamanda imalat sektöründeki yavaşlamanın yarattığı endişe endekslerde de kendini hissettirmeye devam ediyor. Diğer taraftan gelişmekte olan ülkelere ve bu ülkelerin varlıklarına olan talebinde azalmaya başladığını, bu paralelde de özellikle Türk lirasındaki çıkışların, değer kayıplarının devam ettiğini söyleyebiliriz. Genel anlamda varlık fiyatlarına baktığımızda parite ve emtialarda güvenli liman olarak değerlendirilen varlıkların talebinin arttığını gözlemleyebiliyoruz. Özellikle e, altın tarafında dün Hindistan'dan gelen haberler vardı. Bu paralelde e, yine emtianın fiyatının yukarı yönlü hareketlerine devam ettiğini gördük. Euro, Almanya Maliye Bakanı Schäuble'ın açıklamalarından sonra yine yukarı yönlü ivme kazanan para birimleri arasındaydı. Bu e, öğlen yemeğinde bir araya gelen sanayicilerle bir araya gelen e, İngiltere Merkez Bankası Başkanı Carney'nin ifadelerinden sonra ise bir miktar sterlinde geriye çekilmeler gördük. Özellikle Euro ve sterlin kendi iç dinamikleriyle yön bulmaya çalışan para birimleri olarak dikkat çekerken özellikle Çin tarafından gelen haberler ve Fed beklentilerinin zaten mevcut parasal genişlemesini azaltmaya devam edeceği kaygılarıyla birlikte gelişmekte olan ülkelerin varlıklarından çıkışla e, yeni rekor zirveler e, test ettiğini gördük gelişmiş ülkelerin para birimleri karşısında. Özellikle burada T C M B'nin, e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın nasıl bir tutum sergileyeceği çok büyük önem taşıyor. E, dün e, doğrudan bir müdahale gerçekleştirdi piyasalara Merkez Bankası, fakat kalıcı bir etki yaratmadı. Özellikle dolar Türk lirası, euro Türk lirası paritelerinde görülen düşüşler müdahaleden sonra yine yerini yükselişlere bıraktı ve bugün de rekor seviyeler yine e, bu bahsettiğimiz paritelerde gerçekleşti. Günün devamına baktığımızda e, Davos'taki zirve devam ediyor ve burada e, özellikle yetkili ağızlardan çıkabilecek, gelecek açıklamalar önem taşıyabilir. Yine e, emtia fiyatları üzerinde, pariteler üzerinde etkili olabilir. Kanada'dan gelecek ekonomik verilerin takip edileceğini görüyoruz. Özellikle enflasyon rakamları e, ciddi şekilde ülkenin para biriminin değerinde etkili olabilir. Carney'nin ardından akşam saatlerinde ise Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın konuşması, yani Draghi'nin konuşması yine yatırımcıların merceği altında olacak. Bunların dışında Merkez Bankası'nın bahsettiğimiz gibi e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın nasıl bir tutum sergileyeceği, özellikle A B D'de devam eden bilanço sezonu yine takip edilecek. on dokuz civarında da Türkiye saatiyle Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's'in Fransa, İngiltere ve Slovenya için kredi değerlendirmelerini açıklayacağı ve bunların da ilgili para birimlerinin üzerinde etkili olabileceğini ifade edebiliriz. Yen tarafında da önemli e, hareketler görüyoruz. Özellikle güvenli limanlara gelen taleple birlikte gelişmekte olan ülkelerin para birimlerinden çıkışla e, Japon para birimi değer kazanımlarını sürdürdü. E, bunu da eklemekte fayda var. E, haftanın son işlem gününde temel görünümle ilgili ifade edebileceklerimiz bunlardır. Ee, herhangi bir e, soru, görüş ya da öneriniz varsa analiz et g c m forex nokta com mail adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.